Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda Degreman kanalındasınız. Bu oyun videosu değil tabii ki, bir teknoloji videosu gördüğünüz üzere. Bir klavyemiz var Bluetooth, bir de iPad'imiz var. Peki bu videoda neyi yapmaya çalışacağız? Bluetooth klavyemizi iPad'e nasıl bağlarız bunu öğreneceğiz. Genel olarak da bütün Bluetooth klavyeler benzer şekilde bağlanıyorlar. Burada iPad önümüzde. Buradan hemen vakit kaybetmeden ayarlara giriyorsunuz. Buradan da Bluetooth diyorsunuz. Şu anda aslında ben bu aygıt burada daha önce bağlanmış. Ben buradan aygıtı unut diyorum. Ve sanki hiç yokmuş gibi görünüyor. Bluetooth kapalı olsun ilk başta. Buraya geliyorsunuz. Şuradan şunu açıyorsunuz. Burada ışığı yandı. Bu elimdeki model Logitech'in, burada gördüğünüz üzere K üç yüz seksen modeli. Buna aynı anda üç tane, e, Bluetooth cihaz bağlanabiliyor. Yani üç tane cihazın klavyesi haline gelebiliyor. Ben birinciye iPad'i bağlıyorum, ikinciye de bilgisayarı bağlıyorum. Birinciye nasıl iPad'i bağlıyorum? Şöyle bire basılı tutuyorsunuz. Evet, hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı. Şimdi Bluetooth'u açıyorsunuz. Alt tarafta Keyboard K üç yüz seksen dedi. Basıyoruz. Şu ışığa bakın şimdi. Evet. Orada da bağlandı dedi sağ tarafta, eğer dikkatlice bakarsanız. Bu tabi burada şu şekilde şu menüler arasında dolaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Onun dışında pek bir şey yaptırmıyor. En önemli kısmı zaten not yazmak. Klavyeyle başka ne yapılır? Şöyle yazıyoruz. Not def pardon not defteri dedik. Burada daha sonra istediğimiz gibi yazabiliyoruz. Bu şekilde. Ben şimdi anlamsız şeyler yazıyorum. Nasıl bağlanır bir Bluetooth klavye? Bu şekilde görmüş oldunuz. Buraya istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Tabii bir klavyeniz varsa yanına bir de mouse'unuz olsa süper olur. Benim şöyle Everest'in bir mouse'u var. Bunun nasıl bağlanacağıyla alakalı ben size daha önce video çekmiştim. Onun için burada bir kere daha video çekmiyorum. Farkındaysanız imleç geldi. Bu şekilde klavyeyi alıyorum. Mouse'u da alıyorum. Burada herhangi bir yere tıkladığımızda o kısımda ne yapmanız gerektiğini falan burada yazıyor. Diyelim ki deneme yazı yazabilseydim. Diyelim ki deneme yazısı yazdık. Burada diyoruz ki yazısı kısmı şöyle kalın olsun. Burası kalın oluyor. Yani mouse'u da bu şekilde istediğiniz gibi kullanabiliyoruz. Buraya aşağı yukarı gidiyoruz ya da yeni bir tane bitti diyoruz buna. Ya da yeni bir tane açıyoruz buradan hemen. Ona da diyoruz ki ikinci yazım sabah, akşam falan filan. İstediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Daha da videoyu, e, uzatmaya gerek yok. Oldukça kısa bir video çünkü oldukça kısa bir iş. Hemen oradan Bluetooth menüsüne giriyorsunuz. Şu şekilde Bluetooth menüsüne geliyorsunuz. Buradan mouse zaten bağlı.
Keyboard'da aynı şekilde bağlı biçimde kullanabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Başka bir şey söylemeye de çok da gerek yok zaten. Ee, birden fazla şöyle sorular da geliyor tabii. iPad'e birden fazla Bluetooth cihazı kullanabiliyor muyuz? Bağlı aynı anda. Evet, kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada bir klavye, burada bir mouse var. İkisi de bağlandı olarak ekran üzerinde gözüküyor. O J B L kulaklığım var benim. Ee, bunlar gibi değil de kablosuz bir kulaklık. Onu da bağlayıp müzik dinlerken aynı şekilde mesela arka taraftan Spotify'dan istediğiniz işi yapabiliyorsunuz. Oldukça işe yarar bir sistem diyorum ben. Bluetooth'u oldukça iyi şekilde kullanılabiliyor. Bir sonraki videoya kadar sizden bu videoya yorum, beğeni bekliyorum ve kanala abone olursanız da diğer içeriklere, e, ulaşabilirsiniz. Teknoloji oynatma listesi altında teknoloji konularımızı da takip edebilirsiniz. Eğer oyun videoları sizin ilginizi çekmiyorsa o şekilde de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu video işinize yarar bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.